Gelecek istasyon İstanbul Teknik Üniversitesi Aliağa. Next station, İstanbul Technical University Aliağa.
Selamlar gençler. Şimdi saat on buçuk gibi bir şey. Ve ben Vadi Yurdu'na gidiyorum. Çünkü M E D'deydim. M E D'de derse girdim. Saat dokuz buçukta dersim vardı. Ee, ama o ders bu haftalık sadece şey yaptı. Ee, online yaptı. Bir de iki tane gruba ayrıldılar. Ve iki tane grupta işte ben ikinci gruptayım. İkinci hafta. İşte ikinci, dördüncü çift sayıdaki haftalarda ben yüz yüze olacağım. Ee, diğerlerinde online olacak arkadaşlar. Şimdi Vadi Yurdu'na gidiyorum. Ara verildi derste. Çünkü bilgisayarın şarjı bitti ve M E D'de benim oturduğum yerde priz yoktu. Her yer dolmuş. Umarım sadece iki haftalar böyle olur. Ee, şimdi Vadi'ye gidiyorum. Üstümü biraz değiştireyim çünkü dün Vadi'de kalmadım. Ee, öyle yani. Şimdi Vadi'ye gideceğim. Orada bakacağız. Bakalım bakalım. Bir de Vadi'de benim odam boştu. Yani üç kişilik normalde odalar. Ama benimkinde ben tek kişiydim. Bilmiyorum. Gelmişlerdir belki. Göreceğiz. Şimdi dersimiz bitti. Ee, burada yatağım. Yatağımı hazırladım. Annem görsün bunları da azıcık şey yapsın. Bu da oda arkadaşım Furkan Bey. Selamlar. Ee, böyle odam hazır. İşte bavulları falan geri götüreceğim. Dersimiz bitti şimdi. Şimdi de yemeğe gideceğiz. Vadiden tabii e, Med'e gitmek çok uzun. O tarafa gitmek çok uzun sürüyor. Bisikletimiz olsa güzel olur. Bisikletin var mı senin? Bisiklet, ben bisiklet güzel olurdu. Onu getireceğim ben haftaya. Bisikletle gideriz. Daha kısa olur. Öyle. Bir de on iki buçukta dersim var. O yüz yüze olacak. Onun için bulmam gerekiyor. Fakülteyi biliyorum da ders yerini bilmiyorum. Ona falan bakacağım. O şekilde. Bay bay.
Selam ver Arda. Ünlü ettim seni Arda. <laughs> Evet, yemek böyle. Yemekhaneye geldik şimdi. Agalarla oturmaca. Ha. Aynen, İTÜ'de, İTÜ'de bir gün. Nasıl? Arkadaşlar aslında başlıkta şu an İTÜ'de ilk gün yazıyor ama ikinci gün bugün. Neden ikinci gün çekiyorum? Çünkü dün hem üşendim hem de yüzde eğitim yoktu dün. Bugün var, şimdi yemekten sonra o derse gideceğim. Ee, öyle. Bugünkü yemeğim güzel. Beğendim. Köksal Bey'le beraber derse girmece ama benim hocam saçma sapan bir hoca olduğu için. <laughs> Yok lan böyle söylemeyin değil mi? Rezil oluruz.
Benim Fatma Göğüs yüzde.
<laughs> Ee, bir şey yaptı. Köksal değiştirdi sınıfını. Ben de e, kırk tane öğrenciden otuz tanesini bırakan hocaya kaldım. <laughs> Neyse şimdi derse giriyoruz. Umarım yeri bulabiliriz. Öyle. Ne?
Evet.
Evet, bu da H E S kodu sırası.
Dersin ne?
Bu da öykü. Ee, dersim şey B L G iki yüz yirmi üç E.
B L G değil E H B.
E H B doğru lan, tamam. E H B arkadaşlar. Bu da H E S kodu sırası böyle. Bu senenin mükemmel olayı. Evet, ders sonrası analiz. Kamerayı görünce hemen çılgınlaş. Evet, ders sonrası analiz yapıyoruz. Selam gençler. Evet, ders adı neydi lan?
E H B iki yüz yirmi iki.
Tamam işte arkadaşlar.
Introduction to Electronics and Basic Circuits.
Yeah, come on man. Let's go. Selamlar. Ya kapat kardeşim, kapat ya.
Bir dakika ben için kapatacağım. Televizyon çıkıyorum.
<laughs> Çünkü evet gençler, e, ders bitti şimdi. Bugünlük bu kadardı. Ya derslerimiz. Şimdi Metçim'de oturuyoruz. Klasik ilk defa Metçim'de oturuyorum arkadaşlar. Bakın çimler yemyeşil. E, yanımda da bu elemanlar var. Bu elemanlar da İTÜ Bilgisayar ikinci sınıf öğrencileri. Arkadaşlar Metçim çok olayı yok yani. Ama İTÜ'lü olmak isteyenler için güzel ortam. Yani milyonlarca insan oturuyor burada. Şimdi herkesi çeksem ayıp olur.
Ee, zaten yarın ve sonraki günler online derslerim. İlk defa yüze derse girdim. Bir de cuma var. Onun dışında bir şey yok. Bugün yurtta kalayım. Yurtta çekerim belki. Dın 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 dın.
Bir anda böyle.
Ananı sikeyim. Bu arada şöyle bir olay var. Ee, şimdi Y K S'ye çalışıyorsunuz siz genel olarak. Y K S'ye çalışmaktan çok farklı arkadaşlar üniversite hayatı. Ee, açıkçası mesela iki saat boyunca derse girince arkadaşlar bayılıyorsunuz, ölüyorsunuz. Ama Y K S'de mesela on beş saat, otuz saat çalış günde hiçbir sıkıntı olmuyor. Böyle değişik bir olay. Üniversiteye geçince bunu anlayacaksınız. Bence hiçbir insan Y K S çalıştığı gibi üniversitede çalışmıyordur yani. Şu tribi anlamıyorum. Hani diyorlar ya işte üniversitede tek başınasınız. Üniversitede çok zorlanacaksınız. Lisede böyle çok kolay geçiyorsunuz derse. Arkadaşlar öyle bir şey yok. Üniversitede aynen hocalara böyle takılamıyorsunuz yani. Gidip böyle matematik hocanıza enseye şaplak yapamıyor. Öyle bir şey yapmayın zaten de. Öyle bir şey yapamıyorsunuz burada ama çok da şey değil yani. Üniversite işte abi, herkes yapıyor yani. Sen mi yapamayacaksın oğlum? İTÜ'de kaç tane insan var? on bin tane insan olsa, on bin tane öğrenci olsa, on bin insan yapıyor, sen mi yapamayacaksın? Böyle saçma bir şey yani. Beni tribe sokuyorlar böyle böyle. Evet, gün bu kadardı. Şimdi yurda gidiyorum. Kendinize çok iyi bakın. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Daha fazlasını istiyorsanız, daha fazla Mekçim görmek istiyorsanız, İTÜ kampüslerini merak ediyorsanız ve o camide namaz kılmamı istiyorsanız videoyu beğenin. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.